Herkese merhaba dostlarım. Bugün sizlerle beraber top lane'de Yasuo oynuyorum. Karşımda Shaco top lane var. Normalde zaten tank alacaktım. Ama Shaco'yu görünce kanalımın bir isminin adını vereyim dedim. Gragas'a yardım ettik arkadaşlar.
Devam etmiş.
Evet. Jungle'ımıza yardım ettikten sonra geldik lane'imize bakalım. Shaco W açmış. Şöyle bir EQ flash. Öldük ama olsun. Güzel. Kill aldık. Teleportla döneceğiz. Adam da teleport atacak muhtemelen. Şöyle güzel bir şov yapayım dedim videoya. Minik. Bakalım, geldik şimdi lane'e teleportla. Yani karşımızda Shaco olduğu için ve AP oynadığı için W'muzu hard counter atabiliyoruz adama. Oo, hızlı kaçtı. Ve 2 hit yedim, kötü oldu. <laughs> Evet, Shaco top lane'i pişman ediyoruz arkadaşlar.
Evet.
Bakalım. Yani kanalın ismine rağmen Yasuo'yu daha yeni oynamamız da biraz saçma ama bakalım, nasip olmadı. Çünkü Yasuo ile oynadığım her maçı kaybettim arkadaşlar. Normalde Yasuo videosu gelecekti zaten. Gelemedi maalesef. Çünkü ilk base attık. Kule vurmamızın bir anlamı yok. Çünkü şu an barikatlar daha 4. dakikada olduğu için 14-14 vuruyoruz. Bir anlamı yok. Geldik lane'e. Yani gördüğünüz gibi dümdüz yürüdüğünüz bir yere yürüyorsa orada trap vardır. Tarayıcı almayı unuttum. Allah hiç alsaydım. Şu minyonlar yiyecek şunu. Güzel.
Evet.
Gragas'ın attı. Güzel gank. Aa, öleceğim. Öldüm. <laughs> Geldik de yine. Şakocuğumuz burada.
Ay. W kullanmalıydım galiba.
Ya var ya.
Fake bu. Aa! Aa, Q tek attı lan, o kadar vuruyor. Aa! Q tek attı arkadaşlar. Tek atabileceğini düşünmedim harbiden. Çok hasar yedik. Çok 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 hasar yedik ya. Şöyle bir tane daha tersten EQ flash koyduk. Aslında flashlık bir şey yok da ben böyle birazcık daha oynak oynamak istiyorum.
Sen flash'ını atmışsın.
Videoda olduğum için. Bu EQ flashları oradan sayın arkadaşlar. Öldük mü? Ölmedik. Güzel. Uğraştırıyor ama işte. 300. Yani ezdik öldü. Güzel. İlk kulemizi de aldık. Kha'Zix gelecek muhtemelen. Yani onu alamayız. Gitmek istiyorum. Geldi. Kha'Zix'te kestik beyler. Ah! Okey. Kha'Zix'i de aldık. Çok güzel.
Nasıl lan?
Tamam. Aa, Shaco gelmiş. Ne ara geldiyse. Kestik. Buradan da kayarsak kaydık. Güzel. <laughs> Buradan yine yaptık yapacağımızı. Güzel oldu. Şimdi Shaco'cuğumuz burada. Eyvah.
Ay. Şimdi şöyle tutalım. Hadi. Tamam. Zorladık <laughs> ama güzel. Kanka. Oo, oo. <laughs> Buraya da video koyacağım.
Ölmedim en azından öyle düşün.
<laughs> Bir de öl.
Öz mekanik.
Bir de öldü. <laughs> Bunu da video koyacağım.
Tek lan nasıl ya? Orada adam var önünde.
Ah, E atamadım. Kanka adamı erken kestin ya, adama E atamadım. Ah. Dostlar bu ilde yani çok denemenizi tavsiye etmem çünkü random çıkıyorum şu an aslına bakarsanız. Onda haberiniz olsun yani. Airblade'e koyalım dedim.
Aman yarabbi.
Yok. Aa, yanlış yere attım flash'ı.
Hı hı.
<laughs> Arkadaşlar flash'ı attığımız yer nasıl desem not alın yani.
Bunu kesin ya abi, çok güzeldi. Geliyorum.
Ya iki ulti yedik. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Mid'de tek başına takılırsanız böyle olur. Aha.
Ulti atsana, ulti atsana pis. Böyle bir ulti. Böyle bir E. Bravo. Tebrikler robot.
Shaco'yu bırakıyorum arkadaşlar. O bir yere kadar yolu var. Okey.
Rolledi. Öldü o.
Hop. Aynen öyle. Bomba yedi. Dostlar çok öldük bu arada. Kusurumuza bakmayın. Şımardık biraz. Oradan sıkıntı çıktı. O zaman biraz daha edelim.
Şakaya mı çıksak ya?
Aa değil la.
Şaka.
Niye değil?
Nerede o?
Ne bileyim nereye gitti acaba? Aa redini kesiyor. Aa yapma.
Aha.
Kanka. Bıraktım köyü.
Ulan Efe var ya.
Kanka.
Şu şu. Onu keselim bari. Ulan Efe.
Oha! İmkansız.
Bitiriyoruz o zaman. Bitirek dereceli maç sonuçta.
Bitirelim abi.
Dostlar videonun oyunun bittiği yerlere geldik. Hemen telefonumuzu atalım. Ben de olacağım arada. Onlar tutamaz zaten. Tutabileceğine inanmıyorum. Bence onlar da inanmıyor.
Bitti bitti.
Aynen bence de. Hatta şöyle biraz dalga geçelim.
Ulti atmak istiyorum oraya ya. Bitirmeyin. Bitirme. Birini keseceğim. Birini keseceğim lütfen.
Tek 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 tek. Aa! Aa, kopya yedik. Kule hocam.
Allah belanı.
Can çalma.
Evet. Geldim geldim geldim. Tık. Şöyle bir daha.
Hop. Oy!
Oy! Gidiş yoluma, gidiş yoluma.
Arkadaşlar oyunumuz bitti. Bakalım şimdi hasar tablosuna ne kadar vurmuşuz, neler yapmışız. 26 LP aldık. Hesap 23-23 oldu. 26'yı bir çıkmayı başardık. Bakalım.
26 LP, ben de 26 LP aldım.
Sen de mi 26 aldın? Güzel.
Hmm.
Gördüğünüz gibi 34.000 ile 20'ye 5 Gragas'tan bile fazla vurarak oyundaki maksimum hasarı vurmuşuz. Çok öldük. Kabul ediyorum. Ama yani videoya şov yapacağım falan diye biraz şovun şeyine kapılıp ölmeye başladım. Şımardım biraz. Neyse dostlar, bir videomuzdan sonuna gelelim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.